Gelelim Fatih Sultan Mehmet ve Osmanlı tokatına. Osmanlı yani Tokatçılar Birliği nedir? Neden çıktı var ettim? <laughs> Onu ben var ettim. Bak nasıl var etti alacağım. <laughs> Şimdi bin dört yüz elli üç sonrası dediğim gibi bin dört yüz elli üç e, Harita Birliği'nin Azap Birliği içinde haritacıların yetişmeye, mühendislerin yetişmeye başladı ve İstanbul'un su problemini Karadeniz'deki adadaki o baraj sayesinde bir nevi çözülmeye başladı veya bu işe başlandı ya da bitişler neyse onlardan biri. Ee, sonrasında ya şimdi isyancılar doğuyor. Şimdi bu isyancılar İstanbul'da doğuyor. Şimdi bunlar grup grup ve her isyancı grubu nevi kılıç falan da takıyorlardır ama biraz da askeri kafasına. Şimdi bunlar grup grup oluyordu ve e, her grupta kafasına göre bir şeyler yapmak istiyordu. İşte atıyorum birisi halktan verme, vergi almak isteyen isyancılar vardı. İstanbul'da kale yapmak isteyen isyancılar vardı ama bir de e, mesela İstanbul'da kayık yapılmasını engelleyen askeri isyancılar falan vardı. Mesela bunların her birinin hikayesi var. Ya anlayacağınız biz bu isyancı İstanbul'da isyancıları paketliyorduk ama kırbacımız yoktu. Ben hani o ara e, dedim hani ne yapalım bunlara şimdi tabii yani şimdi bunlara bir şey söylüyorsun, yapmayın diyorsun, izin vermiyorum diyorum padişahım. <laughs> Ama Allah suratına bakıyor, oradan ayrılınca yapma iş devam ediyor isyancılığa. <laughs> Şimdi bunlara ceza vermek gerekiyor ama kırbaç normalde böyle şeylerde dünya genelinde kırbaç uygulanırdı ama padişah olarak bizde kırbaç falan yoktu. İlk mesela isyancı paketlediğimizde <laughs> dedim tokat atın her birine dedim ceza olarak. E, benim askerler bunları tokatlamaya falan başladı ama bunlar <laughs> oh acımadı ki hiç ilk tokat atıyorsun falan <laughs> diyorlar. E, kırbaç daha fenaydı. Tokat namına tokat attın diye vaz mı geçeceğiz gibi bir şey de diyenler oluyordu bu isyancılar arasında. Şimdi bu isyancılara dair biraz daha detay vereceğim ama şimdi tokatçılar nasıl meydana geliyor onu sonra isyancılara diye anlatayım. En nihayete ben de dedim <laughs> olmaz mı böyle, gerçekten de acıtmıyor diyorum. Yani benim askerler de, de tokat atmıyor, tokat atıyorlar ama acımıyor diye. Dedim bu böyle olmaz dedim. E, aldım mermeri. <laughs> Mermere yağ döktüm. Daha doğrusu yağ vardı. Alkol, yağ, alkol döktüm. Alkolü mermeri, alkollü yağ mermere döktüm. Şimdi sonra ben bu benim askerleri bunları mermere to- tokat attırmaya başladım ki burada önemli olan alkol ve yağ karışımıydı. Çünkü alkol ve yağ birleştirince bu deri bu şeye temas edince, bu yağ, alkollü yağ temas edince deri besleniyor. Şimdi bunlar hem tokat atıyor hem derileri beslendiği için bunlar çok güçlenecekti elleri. Çünkü bunlar sonrasında bir tokat atınca kişinin omuriliği kopu, kopacaktı. Şu arkadaki omurilik var. Tokat atıyor ama ta oradaki omurilik kopup geberiyordu. <laughs> Sonra ya benim tokatçılar tokat atarak e, hem de çok sert vurmuyor. Yani böyle bir vuruyor yani hani geberiyor adam. <laughs> Omurilik koptuğu için ölmeye falan başlayacak sonrasında. İşte tokatçıların temeli budur. İsyancılar vardı. İstanbul'da da her yerde olduğu için İstanbul'da da isyancılar vardı.
Kırbaç yoktu bizde. Kırbaç cezası vermek yerine ben ilk başta tokat attırmaya başladım askerler ama e, hiç yani çok da sert <laughs> değillerdi. Öyle vuruyorlar ama bir şey olmuyor. Yani sonra gidiyoruz oradan isyan yine kafalarına göre yapıyorlar. <laughs> Şimdi isyancılar. Şimdi dedim olmaz mı böyle diye ben Tokatçı Birliği'ni kurmaya başlayacaktım. İşin sırrı yağ ve alkolün karıştırılmaktı. Yağ ve alkolü karıştırınca bu yağ deriyi besliyor ve güçlendiriyordu. Ben bu alkolü yağ mermeri döküp benim askerleri vurdurtmaya başladım ve bunları tokatçı askerleri dedim. Bunlar böylelikle elleri çok kuvvetli olacaktı. Sonrasında gerçekten de birine tokat attığında ta omuriliği falan kopmaya başlayacaktı o kişilerin. Şimdi sonrası Tokatçı Birliği böyle kurulmaya başladı. Fatih bin dört yüz elli sonrası kurdum diyeyim. Şimdi sonrasında Yeniçerilerin kurucuları gelip aynı Tokatçı Birliği'nin Yeniçerilere de aynı eğitimi vermek için bana gelmeye ve şey yapmaya falan başlıyor. Fatih Sultan Mehmet'im hala. E ben mesela buna da izin vermiyorum. Çünkü Yeniçeriler zaten kalabalık ve güçlü. Hani bir daha ekstra bir güçlendirmeyelim. Hani tek bir birliği öyle çok da güçlü yapmak taraftar değilim. Ama bu kurucular benim Tokatçı Birliği'ne verdiğim eğitimin aynısını e, Yeniçerilere de vermek istiyorlardı. Bunlar daha çok Yeniçerilerin kurucuları gibi bir şey diyeyim size. Ama ben de orada Fatih Sultan Mehmet olarak pek de böyle yapmalarını istemiyorum. Hani dedim zaten Yeniçeri kalabalık, kılıçla kullanıyor. Yani dedim bu kadar güç yeter dedim Yeniçeriler için. Hani bir daha elle, ekstradan ellerini güçlendirmeye gerek yok gibi bir şey demiştim bu yeni kuruculara. Ama bu kurucular da benden tokatçıları nasıl böyle güçlü yapabildiğimi <laughs> öğrenmek istemişlerdi vesaire vesaire. Fatih Sultan Mehmetken Yeniçeri kurucularıyla da olay budur. Osmanlı tokatının hikayesi budur. İsyancılara gelecek olursak mesela bir isyancı, evet bunlar yine asker ama bunlar halktan vergi almak isteyen asker. Ben o ara Fatih'ken pek halktan vergi alma taraftarı değildim. Özellikle İstanbul için mi bilmiyorum artık sistemi ama bunlar vergi almaya çalışıyorlardı. Bunları bir paketledik, dedik böyle böyle ceza olarak da tokat cezası verdik ama o ara askerler, kontrolümdeki askerler güçsüzdü. Öyle tokat atıyor böyle. Sonra saldıkları. Bir diğer isyancı grubunda bunlar İstanbul'da kale yapmak istiyorlardı. Şimdi ben İstanbul'da da e, kontrolümde olmayan kalelerin var olmasını istemiyordum. Bunun nedeni İstanbul'da iç savaş çıkınca kontrolümde olmayan bu kaleler iç savaşın şiddetini arttıracak ki bunu Çin'den de biliyorum. Hani Çin'de de herkesin öyle kafasının kalesi vardır. Bir iç savaş çıkınca o kaleler yüzünden iç savaş çok şiddetli hale geliyordur. Kale olmazsa iç savaş daha kısa sürüyor. Kaleler varsa İç savaş çok daha uzun sürüyor. Ben bunu Çin'den dolayı çok iyi <laughs> bildiğim için İstanbul'da kontrolümde olmayan kalelerin yapılmasını istemiyordum ama bu isyancı askerleri diyeyim artık bunları bu kale yapmak istiyorum. Bir de bunları paketledik, bunları tokatladık. <laughs> Daha bu aşamalarda herhalde hala daha Tokatçı Birliği'ni kurmamıştım. Şimdi Bir diğeri de İstanbul'da kayık üretmesini istemeyen isyancılar vardı. Bunlar daha çok Bursa'dan gelen askeri isyancılardı. Şu İstanbul'da kayık üreten noktaları çökmüşlerdi ve nedenleri de şuydu. İstanbullular kayık üretecek. Sonra bu kayıkla Marmara'ya geçip Bursa'ya gelecekler. Bunu istemiyoruz. O yüzden İstanbullular kayık üretemez demişlerdi. Bir de bunları paketleyip bunları da tokatladık. <laughs> Şimdi o ara dediğim gibi bu tokat atıyor ama hani normalde dünyada böyle şeyler olunca kırbaç uygulanır ceza olarak. Şimdi ben de hem kırbaç yoktu hem de kırbaçlamak istemiyordum bunları. <laughs> Tokatladım ilk başta ama askerler güçsüzdü. Sonradan böyle olmaz dedim ve Tokatçı, Osmanlı tokatçılarını kurmaya başlayacaktım. Kurduğumda işin sırrı da askeri bağımda sırrı da oydu. Orada yağ ve alkolü karıştırdığım için bu alkollü yağ deriyi besliyor ve çok kuvvetlendiriyordu. Bu mermeri döküyorduk bu alkollü yağ ve benim tokatçılar o mermeri vura vura sonrasında tokata şöyle hafifçe bir dokunuyor, omurilik kopmaya başlayacaktı kişilere. <laughs> Bunlar böyle elleri çok kuvvetli, bu yüzden olabilecekti. Yani öyle sadece mermere vurmakla değildi o, ya da yağlı mermere değil. O yağda alkol vardı. Zaten orada me- mesele alkoldü. Alkol ve yağ karıştırdığımız için o yağ deriyi ve kemikleri besleyebilecekti. O yağ, alkolü yağ vura vura Osmanlı tokatçıları, ki bunlar ayrı askeri birlik, yani ben bunları diğer askeri birliklere de katmadım. Bunlara ayrı askeri muamelesi yapmıştım. Çünkü dediğim gibi sonradan Yeniçerilerin kurucusunu gelip aynı eğitimi Yeniçerilere de vermek isteyeceklerdi. E ben bunu da reddedecektim. Dedim hani Yeniçeriler zaten hem kalabalık hem güçlü. <laughs> Yeter bu kadar güç dedim. Hani e, bir orduyu çok fazla güçlendirmek dedim. Şu ha, iyi sonuçlanmaz dedim. O yüzden bence Yeniçerilere vermeyelim. Burada var yani ayrı bir birlik olsun Osmanlı tokatçıları, ayrı bir askeri grup olsun dedim. Ee, o şekilde şey diyelim dedim çünkü öyledir. İşte İstanbul'daki isyancılara biz tokat cezası uyguluyorduk. İlk başta tokatlar çok da sert değildi. Şey diyor, acımadı ki <laughs> yapıyorlardı. Anladınız mı? Bu ne? Kırbaç vursan daha iyi diyorlardı bana. <laughs> Ama elinde kırbaç yoktu. Yani nereden daha nereden gidip <laughs> ben kırbacı alayım? Kırbaç mı sıçıyorum ben? Kırbaç yoktu elimizde. E, tokat olarak cezalandırmaya şey yaptık. Ee, isyancılar böyle tokat ama ilk başlarda böyleydi. İsyancılar böyle grup grup, her isyancı bir şey yapmak istiyor ama işin ucu bana ve sistemime dokununca ben de ceza vermek durumunda kalıyordum haliyle, ama ceza olarak tokat cezası uyguluyorduk. İlk başlarda tabii <laughs> çok hafif gelse de sonra Osmanlı tokatçılarını kurunca, ki bunlar artık dediğim gibi elleri çok kuvvetli olacaktı. Hani bunlar böyle çok sert de değil, hani böyle orta ve ortanın biraz altında tokat attığı an omuriliği, kişinin omuriliği kopuyordu. <laughs> Ve ölüyorlardı sonra da. <laughs> Bunlar böyle kişi olacaktı. İşte eğitimdeki sır buydu. Ee, benim hani kırbaç yok. E, sizin tokatlar da bir boka yaramıyor. Vazgeçin, geçmeye ihtiyacılar dedim. <laughs> O zaman dedim sizin elleri kuvvetlendirelim. Ve böyle bir şey uygulamaya başladık. Yağ ve alkolü karıştırdık. Mermere döktük ve burada talim yapmaya başladı tokatçılar. Bu Osmanlı tokatçıları bir nevi ayrı bir askeri birlikti ve bunların elleri <laughs> silahdı. Bunlar tokatı yapıştırınca omurilik koptuğu için direkt kişi ölüyor. Hani hiç ölmezse bile böyle hafif vursa diyeyim direkt bayılır zaten de. Hani orta kıvamda tokatı yapıştırınca direkt omuriliği kopartabiliyordu kişilerin. Bu Osmanlılar <laughs> silah taşıma, bunlar hatta Silah taşımasa bile bunlar eller silah yani. <laughs> Yani Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz elli üç yani harita mühendislerinin kurulmaya ve İstanbul su problemini çözmeye başladığında o aralıktan sonra isyancılar da türemeye başlayınca Osmanlı Tokatçı Askeri Birliği'ni kurdu, böyle kurdum, böyle eğitimlere başladık ve böyle kurmuştum <laughs> bunları. Bunlar ilk başta hani bunlar daha çok isyancılar ceza olarak tokat attırıyordu ama yetmiyordu. Kırbaç daha ağırdı tokattan. Bunlar hatta yani çünkü bunu isyancılar bir şey yapacaklar ama işin ucu bana da dokunuyor diyeyim. Yani yapmayın diyorum, aval aval suratına bakıyor. Oradan ayrılınca da yine yap, bildiklerini yapıyorlar. <laughs> Bunlar ceza vermek gerekiyordu. Zaten dünyada da böyle e, ta, böyleydi yani sistem. Dünyada kırbaç kullanılır ama bizde kırbaç olmadı. Ben tokat attırdım. İşe yaramadı tokatlar deyince. Ben de ayrı bir askeri birlik olan Osmanlı tokatçılarını kuracaktım. <clears throat> Bunlar öyle eğitim gördükleri için kısa sürede elleri çok kuvvetleniyordu. Çünkü alkollü yağ bunların ellerini besliyor, kemiklerini falan çok güçlendiriyor. Artık bunlar hafif tokat atınca direkt bayıltıyor. Orta kıvamda tokat atınca kişinin omuriliğini kopartıp öldürebiliyorlardı. <laughs> Bunu çok kolay bir şekilde yapabiliyorlardı. Eğitimdeki sır buydu. Sonrasında da dediğim gibi Yeniçerilerin kurucuları gelip aynı eğitimi Yeniçerilere de uygulamak isteyeceklerdi. Buna da ben pek sıcak bakmayacaktım. Olmaz dedim. Yeniçeriler zaten güçlü dedim. Hani ekstra güç ordu içinde problemle yani bir şey şey ama ben bunu pek de sıcak bakmadım bu sisteme. O yüzden aslında Osmanlı'nın tokatçıları ayrı bir askeri birliktir. Ee, en azından benim dönemimde Fatih Sultan Mehmet böyledir. İşte e, Osmanlı tokatı'nın hikayesi tam olarak budur. Fatih Sultan Mehmet'ken e, isyancılara verilen bir cezanın <laughs> yeterli olmaması sonucunda bunu bir e, daha güçlü hale, bu tokatları daha güçlü hale getirmeye e, şeyimizdir, e, şeyimdir. Osmanlı tokatçıları ayrı bir askeri birliktir. Böyle diyeyim. Ben kurduğumda bu şekilde kurmuştum. Sonra Yeniçerilere de aynı eğitim verilmek isteniyor. <clears throat> Yeniçerilerin kurucuları tarafından. Ee, anlayacağınız durum budur. O dönem böyle. Bu isyancılar da dediğim gibi hani bir şey yapmak isteyen ama silahları olan, hani güzellikle yapamadıkları için silahlarla bu istediklerini elde etmek isteyen e, askeri gruplardır diyeyim. Ama dediğim gibi burada hani birinci, bir tanesi oydu. Bunlar e, halktan vergi almak isteyenlerdi. E, ikincisi İstanbul'da kale yapmak isteyenlerdi. E, dedim bu kaleye ben o yüzden karşıydım. Çünkü İstanbul'da hani temiz su da var. Hani bu kaleler artık o <laughs> bu suyu kontrolünden çıkmasına o yüzden izin vermiyordum başka kalelerin yapılmasına. E, kale yapmak isteyen askeri isyancılar vardı. Üçüncüsü de e, kayık İstanbul'da kayık tersaneleri basan askeri isyancılar vardı. Bunların derdi de bunlar Bursa'da, Bursa İstanbullular bu kayıkları yaparsa Bursa'ya gelir gibi bir şeyler dedi. Bunu istemiyordu. O yüzden İstanbullular kayık yapamaz denilmişlerdi bana. E, bu isyancılar falan tokatladık ama ilk başta bizim dedim tokatçılar normal tokat atıyorlar. Acımıyor bile. Ama sonradan ben bu askerleri bir eğittim. Bunlar artık dediğim gibi alt segmentte tokatı atınca direkt bayıltmakla birlikte orta segment bir tokat atınca omuriliğin insanı Canlılık odalar omurilik kopartabiliyorlardı. Bir üst segment bir tokatlardı vesaire. Anlayacağınız ben Fatih Sultan Mehmet'ken Osmanlı tokatçılarını böyle kuruyorum ve eğitimlerindeki sır da buydu. Yağ ve alkolü karıştırıyorduk. Mermere döküyorduk. Bunlar vura vura o alkolü yağ ellerini besliyordu. Alkol önemli, alkollü olması gerekiyor. Sadece yağ bir boka yaramaz. Hem <laughs> alkollü yağ, yani sır buydu tam olarak. Bunlar öyle böyle vurdukları için bunların elleri besleniyor. Alkollü yağ onların ellerini beslenip kuvvetlendiriyor. Bunlar artık dediğim gibi alt segmentte tokat, tokatı atınca direkt bayıltmakla birlikte orta segment tokatı atınca kişinin omuriliğini kopartabiliyor. Bir de üst segment vardır. Evet, sonradan at tokatlama <laughs> olayı vardır. Dediğim gibi bu tokatçılar ayrı bir askeri birlik ve elleri bir nevi silahtır. Yani tam olarak silahtır. Hani kılıcı saplasam bile şey öldüremez ama bunlar direkt öldürür yani tokatı yapıştırınca. Ee, evet bunlar ayrı bir askeri birlikte. Sonradan evet at tokatlama sayesinde de ekstra Osmanlı'ya ekstra bir savaş kazandıracak kıvamda bir yararlı kişiler olacak. Yani Osmanlı'ya bir nevi savaş kazandırı pozisyondadır bunlar hani. Savaşın seyrini değiştirebilen askeri birliklerde olacaktır. Yani savaştan savaşa değişir ama böyle şeyler e, olacak yani. <coughs> Osmanlı tokatçılarının hikayesi tam olarak bu. Bir nevi isyancılarla ilgili bir durumdur. Bu isyancılar böyledir. Genelde dünya çapında isyancılara kırbaç vurulurdu. Ceza buydu. Dünyada böyle bir ceza uygulanırken benim elimin altında kırbaç olmadığı için biz tokat cezası uyguluyorduk ama kırbaç kadar etkili değildi. Ta ki <laughs> tokatçı birliğini kurana kadar. Sonra tokatı bir koyuyordu. <laughs> Kişiler hani bayılıyor. Bayıldıklarına neden tokat dedik? Biz ne yapıyorduk? Ne, ne, burada ne işimiz var? Nereye geldik biz? Burada <laughs> yazdıklarında da böyle <laughs> yani adamın aklını e, e, bu alt segment tokat e, adamın aklını uçuruyor. <laughs> Atmıyorum. Yani Fatih Sultan Mehmet'ken tokat, Osmanlı tokatçılarını böyle kuruyorum. Eğitimdeki sırları buydu. Sonra Yeniçerilerin kurucuları ilgili de bir hikaye vardır. Bunlar Yeniçerilere de aynı eğitim vermek istiyorlardı. Ben pek sıcak bakmıyordum. İşte Fatih Sultan Mehmet ve Osmanlı tokatı'nın sırrı tam olarak anlattığım gibidir. Budur yani olay.